Merhaba sevgili oyun gezerler. Yeni bir ilk 10 dakikayla karşınızdayım ben Sinan Akkol. Oyun gezer The Darkness 2'nin ilk 10 dakikasıyla karşınızdayım. Ee, ya bizi yakından takip edenler bundan bir hafta kadar önce demoya ki demosuna ilk 10 dakika yaptığımı hatırlayacaktır. Ee, şu anda Fulu elimizde oyunun ve açıkçası beni oldukça şaşırttı. Beklediğimden çok çok daha güzel, çok çok daha e, duygusal ve hikayeye özenilmiş bir oyun olarak karşıma çıktı. Ben de size oyunun biraz ilerleyen bölümlerinden birkaç kuple göstereceğim. Şu aralar e, oldukça sevindirici bir şekilde e, askeri FPS'lerden kurtuluyoruz gibi gözüküyor. Darkness 2 de bunun ilk e, göstergesi. Akabinde yine benzer bir şey olsa da Max Payne geliyor ama hakikaten Darkness 2 FPS konusunda beni doyurdu. Follow me. Can't wait to see him again. Burası Jack'in şeyi, malikanesi, kendisi bir mafya babası. İlk oyundan sonra da oldukça geliştirmiş ve herkesin saygısını kazanmış. Herkes the thing that you do diyor arkadaşın işinden çıkan darkness'lara, tentacle'lara. Oyunun en güzel yerlerinden birisi bu e, mansion oldu. İnsan gezip içindeki insanlarla birebir e, konuşabilmeniz o kadar güzel atmosfer katmış ki. Bütün adamlarınızı e, resmen bir karakteri var yapılmış hepsiyle tek tek konuşabiliyorsunuz. Onlar sizin hakkınızda sizin orada olmadığınız düşündüklerinde konuşuyorlar is next to godliness. So don't leave blood all over the floor. Buranın tek eksisi işte sağda solda bir sürü yapabileceğiniz şey olabilirmiş. Onu eklememişler ama karakterlerle konuşmak bile bir şey. Mesela bu arkadaşımız deli. Dandun sağa sola sıkılıyor bütün <laughs> I still wouldn't have enough to cover their funeral expenses. Keep it. Come on, a mini This will we'll be here. just like take care of these flying rats, would you, boss? They kill them before they fly away and shit all over the place. you shotgun! Da. Ha, gezerek bulacağız bir de arkadaşlar. Skid Shooting diye bir oyun vardı veya Duck Hunt. Ona benzemişti. Sadece biraz daha kanlı. ...dikkatinizi çekeceğim. Terzi kaçtı mı? Valla kaçtı bir tanesi. Süre bitti. Thank you. gidelim görevimizle konuşalım. Ama açıkçası bu mansion arada bazı eee çok duygusal sahneler falan filan hiç beklemediğim bir şeydi. Gerçi ilk Darkness'ı çok sonuna kadar oynamamıştım. Hatırlamıyorum da o oyunu. İlk, i̇lk Xbox oyunu falan da oynadım herhalde. Hah burada artifektler toplaşıyor. Bu artifektlerin her biri zannediyorum çizgi romanda da olan şeyler. Oldukça güzel e, yazılmış hikayeleri var. Düz metinle geçişler sadece. Bu arkadaşımız... Oyunun başında da gördüğümüz Deli. Johnny Powell, you look like shit. You were supposed to be the expert. I paid you good money to help me figure things out, and you repaid me by skipping out in the middle of the night. For what? Jackie, I did what I could to help you control the darkness. But being around you was becoming a problem for me. The darkness is so fucking seductive. I could hear it whispering to me whenever I was around you. It was starting to change me. Are you gonna kill me? Is that what this is all about? I let it out, Johnny. Now I don't know if I can control it. You let the darkness back out? Jesus Christ, Jackie, that thing is like a slow suicide. Then help me get it back under control. You don't control the darkness, Jackie. You cower in fucking fear of it, and you pray it goes away. The longer the darkness is active, the more it'll try to confuse you. Mm -hmm. It'll try to trap you, make you see stuff that that, that, that other people can't see. I need your help, so you're back on the payroll until I say you can go. Bunch of assholes just came after my entire operation. And whoever gave them this envelope is connected to the darkness somehow. I need you to figure out who they are and what they know about it. Okay. Okay, yeah, yeah, I, I'll do what I can. It's... It'll go a lot faster if you get one of your gorillas to untie me. Please? Do I name that? You can untie him now, Chief. But keep an eye on him for me, would you? Hmm. Wow, that guy really let himself go. Oh. I used to think he was pretty smart. Now he looks like something the cat threw up. Hey, hey, Frank and Eddie are back from the club. They're waiting for you with Jimmy in your office. All right, thanks, Vin. Don't you listen to that voice in your head, Jackie. You fear the darkness like it was the devil himself. Everything it says is a lie. It lives in viscera. And you are the focus. It wants chaos. Buradan yeni yetenekler alabiliyoruz. Bunu alalım. Şu lazım. Şu zaten aldık. Bunlara esens yetmiyor. Nerede da yetmiyor. Esens esans olarak hiçbir şeyimize yetmiyor şu anda. Tamam. Çıkalım. Whoa, hold up. Whoa, Whatever you do, for the love of God, don't ever let that blade touch your skin. Bunları menüden de okuyabiliyorsunuz. Tabi Johnny okuyunca çok daha keyifli oluyormuş. O yüzden menüden okumamanızı tavsiye ederim atmosfer açısından. Okay, I'm looking at this, and what I'm seeing is the chime of deliverance. But and mind you, this is a small but. All records of the chime say it was destroyed along with Solomon's. Şey. Tasers. How you holding up, Jackie? I'm all right, Aunt Sarah. How you doing? I have arthritis and two bum knees. Every day is a gift. How do you think I'm doing? You're something else, you know that? And you look like shit, you know that? I'm gonna make you some of that meatloaf you love so much. I'll have it for you in a couple of hours. Nice home-cooked meal is what you need. You're the best. Bet your ass, I am. Jackie, you're gonna wanna hear this. That Swifty prick was right. The assholes who hit us are hiding out at the brimstone. What did you geniuses find out? It was Eddie Word. I was otherwise engaged at the time. He, he was busy snorting coke off a hooker's ass. Never could multitask. Well these two chuckleheads are getting their dick spit polished. One of the whores starts running her mouth about the new owners. I had this girl Camille. She says the place got bought up last month. The new guys took over the top floor. Yeah, but that ain't the best part. Camille says she's seen some weird guy with a limp go in and out of the place. Says he looks like Nosferatu on Crack. Who the fuck is Nosferatu? Your grandmother. <laughs> no idea if this wank job and his crew are still there. But it might be worth checking out. All right, enough talking. I'm headed down there. Whatever you say, Jackie. I think Vinnie has a friend who works there. Might want to ask him about her. Hey Jackie, you fuck up that pool all good or what? What's going on? You're a good boy, Jackie. Always did know how to break a few faces here and there. Hey there, Jackie. Hey, Jackie. So, uh, Jimmy told me about the Brimstone Club. Sounds like a real dumpster. You, uh, got a hookup over there? Well, uh, you mean I, me? Well, I, I mean, I'd never go to a cesspool like that, but I, I got a friend who goes there sometimes. Who, you know, when it's late at night, when other places are closed? I know a girl there named Venus. I'm sure, she can help you out. She's a real handful. Two of them, actually. The new owners are real pissy about the door. They don't let nobody bring a gun in. That's fine, though, because you probably want to learn as much as you can before you, you know, do your thing and scare the living shit out of them. Damn right. Okay, then. You ready to get some fucking answers? Take me to this shithole, Vinny i thought you'd never ask. let's go. jackie, jackie, wait. what? what's the matter? Uh, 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 this envelope. Uh, uh, where did you say you got it again? off some dead guy that was paid to kill me. oh shit. oh shit. oh shit. oh shit. oh shit. something wrong, johnny? Uh, nothing. Um, uh, couldn't be them. because that'd be really bad. I, um, I, I, I gotta do some more research. Uh, good luck in your killing spree. Me and the boys will take him to the zoo while you're gone. Retards like the zoo. Let's go, Vinny. a boy, Jackie. What do you say we go tweak some nipples and see what happens, huh? <gülüyor> <gülüyor> I remember this one time when it was summer, hot as balls. Jenny and me were on the stoop with a couple of cones here, trying to cool off. And here comes this fucking kid. You know the type. Asshole all the way. He shoves me over and takes a seat between the two of us. Jenny takes one look at him, dumped her cold right in his lap. <laughs> That's when he pushed her. So I did what I had to do. I curbed a little fuck. Figured a few months eating through a straw would teach him how to talk to a lady. Jenny didn't talk to me for a week. In the darkness, come came to No, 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 trust me. This is the good one. Not like I got a choice. Go ahead. Okay, so listen to this one. They have the Gorbachev, Reagan, and Tito. they in the airplane. And uh... whoa, oh, Tito, what the fuck is the Jackson Five doing on a plane with Reagan and Gorbachev? No, man, Tito, the president from Yugoslavia. Are you gonna let me finish this funny or what? Okay. So Gorbachev, Ronnie Reagan, and Tito, okay, they in the airplane. So they fly for a little bit, and then uh, Gorbachev he stick his hand out the window. He says to the two guys, "Oh man, now we are flying over over Russia." And they two they look at him, and they say, "How you know? Hey, don't I know you?" I don't think so, chief. I'm sure you'd remember. You I gotta frisk you, tough guy. Yes, that's good. Arms to your sides. This is a friendly joint. No trouble. You packing tonight, Hot Shot? Oh, me? And spoil a party? Yes, he's clean. Get inside. Have a nice evening. Right through this door, pal. I can make all your dreams come true. Too sexy for my shirt. And I'm so sexy it hurts. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme biraz baktık. Artı 18 olacağı çok bariz gittiğimiz yer itibariyle. Ben size Vendetta bölümünü göstereyim. Vendettalarda Dört farklı karakterimiz var, ee, bu dört farklı karakterden New Campaign diyelim, okay. birisini seçerek e, co-op veya tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Dört karakterin de bir, bir, ayrı ayrı güçleri var, şeyden de farklı, Jackie'den de farklı bu güçler ve oyunun ana hikayesini tamamlayan e, şeyler var, bölümler. Yani ben o arkadaşla oynamıştım. İskoç kendisi oldukça eğlenceli. Şunun da eğlenceli olacağını zannediyorum. Difficulty. Evet, don. Ee... Stay here, brother. I will return. Seçelim. Kimin gelecek şeyin? Jackie'nin şey yardımcısı ve Jackie Maygren Sachs. Now if you don't mind, I'm going to get right down to business cuz we're in some serious shit here şey hep konuştuğundan hikayeden right. ay ayrı bir çakma bölüm yapmaktansa samimi hikayesiyle bağlantılı yapacağım mesela bu dört arkadaş eee az önceki bölümdeki bölümde şeyi uh, getiriyor Johnny getiriyor. Skinny Johnny dedikleri o hafif deli uç arkadaşım bunu getirme görevi veriyor Mini That's why you were called here tonight. This is a chance for you guys to prove yourselves, all right? So first things first. Is this guy Johnny Paul? Guys some kind of hippie Ghostbuster talks to dead people or some shit. I don't know. I don't ask questions and neither should you. We heard he got picked up by some normal. Başlayalım <biz>. konuşmadan. <gülüyor> <gülüyor> bu arkadaşlarının Darkness'la nasıl bir, bir ilişki içinde oldukları henüz hikayede açıklanmadı. You <laughs> think there's life out there up in space and shit? Of course there is. It's just like life down here. Nobody up there wants to fuck you either. Fuck you! What would you know about it? Is somebody there? Me no! Kusunagi will not be denied! anybody there? hey People <laughs> use <kullanıyor>. oh, <laughs> Fena. <Oy. Gülüyor> kalpleri yerken, Jackie'nin darkness'ı sana gibi diğerleri kalpleri patlatmak patlatarak enerji alıyor şu şekilde Bunlar da Execution'lar

ya attığınızda e, headshot da olsa e, düşmanlarınız düşmez falan gerçekçiliğini biraz bozar oyunu. Bunda headshotı yenen küt diye iniyor. Zaten garip birbirinden garip güçleriniz var. Yani oyun kolaylaşmıyor açıkçası. Oldukça fazla sayıda öldüm oyunu oynarken. E, üst zorluk seviyelerinde olduğundan da olabilir. Ama şu an don zorluk seviyesindeyiz. lead. Ha oyunu oldukça dengeli yapmışlar ya. Okay. How we doing? My blade <laughs> is feeding. Uh so that's a good thing. Ya. Yine o olaydan Yes. Yes, it's a good thing. Well, yeah, good talk. Let me know when you found Johnny Powell, all right? Onun işi gücü görev, şeyde, görevde. Görev olduğumu tamam. attın. Abu. Sağlığınızı bu şekilde şey yapıyorsunuz. Vini de daha kolay uzaktan al al alabiliyor çünkü bu kalpleri. Ama Vini yok Vendetta bölümlerinde. Hemen şurayı halledelim. Daha sonra bu ışıklı yerler sorun oluyor kablosunu takip edip ha. Jeneratörü patlatalım. Bakınız nasıl da Johnny. Şimdi çok sağlam saldıracaklar. Burayı savunmaya çabalamamız ve süper güçlerimizi gerçi şu anda Swarm var bir tek. Hı. Harcamamamız lazım. soldan da gelecekler. Buralar Co-op oynanınca daha zorlaşıyordur umarım. Çünkü iki kişi çok daha rahat kontrol altında tutar buraları. Oh shit. Yakına girmemiz gerekecek. Ya, e onların bana gelmesi Osmanlar da aptal değil zır zır diye üstümüze gelmiyorlar sarıyorlar Al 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 Ah oraya giremiyorum wendeteyi tamamladık başarıyla ve böylece hiç beklenmedik, hiç beklenmedik e, güzellikte çıkan Darkness 2'nin de ilk 10 dakikasına son veriyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki ilk 10 dakikada görüşmek üzere. Hoşçakalın.